Oğlum olsun bu iş be. Vallahi. Ya Turan abi de şu kızcağız da bin kere hak ediyor ya.
Baksana lan şunlara. Vallahi olsun gari.
Merhaba Gülayşe.
Niye geldin?
Benim sana bazı şeyler sormam lazım.
Her şeyi anlattım ben onlara.
Öyle değil. Gülayşe. Bak. Ben seni hiç tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Evli misin? Nişanlı mısın? Bir sevdiğin var mı onu bile bilmiyorum. Ama sen benim elimden o bombayı aldığından beri benim aklımda sadece sen varsın. Sadece sen. Ben başka hiçbir şey düşünemiyorum. Ya karnımda sanki bir taş bağlı gibi. Kalbim böyle manyak gibi hızlı hızlı çarpıyor. Gülayşe ben...
Yok. Hiçbir şeyim yok benim. Hiç kimsem yok. Ne evim, ne barkım. Ne ailem, ne sevdiklerim. Hiçbir şeyim yok benim. Kaybettim ben her şeyi. Savaşta kaybettim. Her şeyimi aldılar benden, anlıyor musun? Anamı, babamı, evimi, barkımı, her şeyimi. Son 4 yılda 10 tane manyak sürüsü köyümü basıp devlet ilan etti. Her şeyimi aldılar benden. Her şeyimi. Geriye bir tek gençliğim kalmıştı. Saflığım, masumiyetim kalmıştı. Bir tek genç kızlığım kalmıştı geriye. Onu da o şeytanın elinde bıraktım ben. Anladın mı beni? Anladın mı? Hiçbir şeyim yok benim. Hiçbir şeyim yok.
Bak hayır. Dinle beni Gülayşe.
Benden sana yar olmaz. Git buradan. Benim toprağın üstünde dolaştığıma bakma.
Ben çoktan yerin yedi kat dibine gömüldüm.
Gülayşe, benimle gelebilirsin. Bak yemin ederim ben sana.
Tecavüz etti bana.
Gülayşe,
Git buradan. Git buradan. Benden sana hayır yok. Git buradan.
bak ne olursa olsun. Eğer sana bu uzattığım eli tutarsan gideriz buradan. Tamam mı? Birlikte gideriz. Bu kabus biter.
Git buradan. Allah aşkına git. Yalvarırım sana git. Git kendine layık birini bul. Benden sana hayır yok.
Gülayşe. Gülayşe. Bak bekleyeceğim seni burada. Gülayşe! Akşama kadar bekleyeceğim.
Geçti, geçti, geçti bu. Yok bir şey. Geçti, geçti, geçti. Yok bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.